Şöyle koyalım. Oh, kart. Oya sapıkça disco. A, o, U, A, A, U. Şöyle koyalım. Bunu da böyle bir yere havuza atalım. <laughs> Evet. Ne yapalım, kardeşimi uyandıralım. Biraz havuz edelim. Kardeşim. Ne var? Hadi gel bakalım. Ne var bakalım. Şimdi ben buradan boyamı giyeceğim. Annemi satıyor. Anladım durlar. Evet, anladım ben ciddiyim. Cidden. Evet, anladım. Anne, mayolarım nerede benim? Orada kızım. Allah, hangisini giysem hangisini hangisini. Bana giy. Kardeşim, bu senin mayo değil miydi? Evet abla, mayo bu. Abla ya, bana ne? O benim kıyafet mayom. O benim kıyafetim aşko. Tamam. Kıyafet kendi kendine gitti. İnanabiliyor musun? Evet abla, inanabiliyorum. Bu arada baya bir kıyafet var ya. Hayır. Hayır. Abla bana Karışımdan. Bravo. Sızmışlar. Bravo. En sevdiğim simit. Ben de şöyle bunu giysem. Güzelmiş. Dörtte. Ben de tamamdır. Burada biraz oturayım. Abla bu gelsene ya. Tamam kardeşim. Çok oynuyorum hadi. Çok da. Tamamdır.
Kardeşim kıyafeti. Kendi kardeşim hakkım oldu. Arkadaşlar yıkayacağız. Merak etmeyin. Hadi kardeşim seni de yıkayalım.
Konuşurken çeneni bile dokunma.
Yıkamayalım abla. Ay peki aşkta bana aşkı deme canım benim, çünkü ben senin aşkı değilim.
Harika bir öğretmen. Öyle deme. Bilmesi, bilmesi eksik bir iş var Şimdi
Ben bunu giyeceğim. İyi geceler, çünkü bu benim geceliğim. Hadi iyi geceler canım. Allah'ım yarabbim dolabını dağıttı ya. Şunu da koyayım. Ay ben de bir saat buradayım ya. En iyisi yatayım. Koyayım. Telefonumu şuraya koyayım. Ah tamamdır, herkes yattı ve ben de yatabilirim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Neyse bay bay.
Çok sever.